Arkadaşlar, ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yepyeni bir donate videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde şimdi donate'ler yine dolmuş. Teşekkür ediyorum hepinize. Ve yanımda da Emir, Can ve Kaseci var. Bunlar da sağ olsun beni yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyorum. Şimdi yavaştan başlayalım arkadaşlar. Geçen sefer donate videosunda biliyorsunuz fazla dolmadı envanterim. O yüzden hepsini boşaltmaya gereğinde bulunmadı. Zaten envanterim boştu da. Hani bu kadar boşaltmaya gereği duymadım. O yüzden bu şekilde devam edeceğim beyler. En baştan başlayalım. Texas YT Growtopia videonun yorum attım. Texas GT'm, teşekkür ederim kardeşim. VGT farklı script setler vermiş. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Bunları alalım. Pickaxe vermiş, Battle mikro yemek pişirsin. Can teşekkür ederim. Pinball Eray abi sen almamıştım. Ben vereceğim dedim mi vereceğim. Teşekkür ediyorum Eray'cım. Arkadaşlar bu arada gelip böyle arada işte abi al diyorsunuz, dropluyorsunuz. Droplamayın beyler, ben burayı sonuçta boşuna yapmadım. Gelip buraya donate diyebilirsiniz. Hani her türlü Eray teşekkür ediyorum. Bu arada bu süper etkinliklerinden bütün set bağışlamış. Teşekkür ediyorum. Burayı yapmıştık. Buraya geçelim. Burada fazla, ha, bunun da Eray tam, tam set yapmış. Aynen Eray tam set bağışlamış. Burada bir world daha var abi, almak için 10 dakika uğraşan benim, kalp atmış. Kalp atıyorum ben de buradan. Black Rock yollamış. Teşekkür ediyorum. Bakalım 200 sugarcane yollamış. Cardbox yollamış. Alalım bunları da. Derken alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Çünkü şeker var. Şöyle tıraşlayalım. Aynen devam edelim aynı hızla. Bunu da alalım. 3 Word'luk başlamış. Pro Arda Efe. Abi adımı söyler misin? Pro Arda Efe söyledim kardeşim adını. Teşekkür ediyorum 3 VL için. Diğerine geçelim. Burada bir şey yok. Aynen burada bir şey yok. Burada tek olta var abi. Al abi balık tut, akşama yemek lazım. Jasper yapmış. Jasper yine bağış yapmış. Bu Jasper çılgın zaten. Geçen gelmiş abi diyor işte bütün tek tek hepsine şey yapıyorum diyor. Bağış atıyorum diyor çılgın. Milk atmış 31 tane. Bakalım bir wordlük daha holy shit yazmış. Teşekkür ediyorum. Boran da Venüs yollamış. Bir tane daha Battle Leash yollamış. Jasper'cım. Teşekkür ediyorum. Bir tane kapı yollamış. Alalım, kapı lazım olur. Harry Robinson yollamış bir tane VG tayfa demiş. Aynen öyle beyler. VG tayfa affetmez. Bir tane farm çiftçi Volkan Eve yazmış. Teşekkür ediyorum. Derken niye alamıyoruz? Yine aynı bir şeker değil mi? Aynı. Bu şeker olayı çok kötü ya. Şundan bir tane şekere götürelim de alalım şunları.
Hatta şu an Jasper Reis diyecek hissettim. <laughs> Bir tane daha Robinson. Geçen parkurda yendim o. Aynen beyler, söylemiştim ben zaten Legendary Oprah'la videosunda Jasper River'ı yenmişti. Onun özelliği zaten yazmıştım derken platform var değil mi? Aynen. Platform var. Beyler ben bunu bir World'e hemen droplayayım. Hemen şöyle hızlı olması amacıyla Volkan Günay, hemen gidelim. Aynı hızla devam edelim. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Aa bak yine başladı, yine başladı. <laughs> Başlıyorlar abi de videoyu şey yaptıktan sonra başlayan Can, teşekkür ederim. Bir tane fishnet pantolon yapmış. 79 tane doğru vermiş derken yine var abi. Sil abi şunu ya. Zaten Gunay Farmer öldüğümde bir sürü var, binlerce. Al abi, hiç gerek yok yani. Ümidi 802 al abi demiş. Teşekkür ederim. Jasper 8 kahve vermiş. Teşekkür ediyorum. Abi yeni başladım. Teşekkürler kardeşim. Yeni başladıysan sen de hediyen için teşekkür ediyorum. Ve başarılar diliyorum oyun hayatında. Bakıyorum 50 blok vermiş. Bu ilk seviye olduğunu bildiğim için gri lazım. <laughs> Teşekkür ediyorum Jasper'cığım. Bir tane daha Robinson bir tane Pacifier atmış, Reaper atmış, Umidi atmış. Teşekkür ediyorum. Bir tane Klago'ya abone olun. YouTube Volkan'ına teşekkür ediyorum kardeşim. Bir tane Word'luk daha atmış. Jasper ile daha mı geliyor demiş. Bir blok daha atmış. Blok. Adımı oku yeter demiş. Kral 123 123 kardeşim. Adını okudum. Ice teşekkür ediyorum kardeşim. Leprechaun Suite'den teşekkür ediyorum onu hediye ettiğin için. Aa bunu çok seviyorum bak. Şu eskiden bunun seti vardı. Bunun pantolonluğu da vardı. Onun hatta bir pekten çıkıyordu. Dur, Fedora var mı bende? Fedora ha. Aynen şu Fedora vardı. Şöyleydi. Bir tane de bunun altında set vardı. Güzeldi o set. Aynen arkadaşlar, benim normalde 14 VL'm vardı. Toplam işte 6 9 VL bağışlamışsınız ve işte 45 su, kahveler falan filan böyle platformlar. Bunda bu eğer bu arada arkadaşlar Mannequin projemde burada arkadaşlar 134 tane çıktı. İnşallah satabilirim bunu da çünkü satamadım. 156 tane çıktı, 134'e düştü. Yavaş yavaş satmaya çalışıyorum. 9 VL gelmiş arkadaşlar. Reaper'lar işte offer'lar bayağı bir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Bir dahaki donate videosunda görüşmek üzere. Eğer siz de böyle donate yapıp veya değer videosu için istek yapıp videoya katkıda bulunmak istiyorsanız World adımız Volkan Günay Beyler. Sizleri de bekliyorum World'de. Haftada bir veya 5-6 günde bir bunu okuyorum. Hepinize kolay gelsin beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.